Bungalovda gizli kamera tuzağı, tatile giden aile kabusu yaşadı. Polis harekete geçti. Sakarya'nın Sapanca ilçesinde tatil yapmak için bungalov kiralayan bir aile, kiraladıkları yapının yatak odasında ampul içine gizli kamera koyulduğunu tespit etti. Polis ekipleri tüm elektronik aletleri incelemeye aldı. İstanbul'dan Sakarya'nın Sapanca ilçesindeki bungalov evlerde tatil yapmaya giden bir aile hayatının şokunu yaşadı. Ramazan bayramından bir gün önce meydana gelen olayda İstanbul'dan Sapanca ilçesinde bungalov kiralayan aile iddiaya göre yapının yatak odası ve jakuzi bölümünün tamamını gören ampul içine saklanmış gizli kamerayı fark etti. Aile Emniyet Müdürlüğü'ne giderek şikayette bulundu. Yapılan ihbar sonrasında hususa ilişkin çalışma başlatan ekipler bungalovda bulunan tüm elektronik cihazlara el koyarak inceleme başlattı. Polis ekipleri tüm elektronik aletleri incelemeye alırken iddialar üzerine açıklama yapan Savibu Başkanı Ali Safa Alaçam, "Şu anda kimin yaptığı belli değil. Suçlu ortada yok. Dolayısıyla aksiyon alamıyoruz. Ama şunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Sapanca zaten yapı olarak muhafazakar bir toplumdur. Biz içimizde böyle insanları barındırmayız. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Öyle olduğunu da düşünmüyorum ama işletmeyle ilgili bir durum varsa da kesinlikle o zihniyetteki insanlar burada faaliyet yürütemeyecek" dedi. Ailesiyle birlikte bungalovu kiralayan M.K. sosyal medyada yaşadığı durumu "Evinizde oturun ve güvenilir yerlerde olun. Lütfen benim düştüğüm duruma düşmeyin. Bu işin peşini zaten bırakmayacağım fakat 7 yaşındaki kızım sabahın altısında asayiş ekipleriyle Sapanca İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde geçirdi. Yazıklar olsun size bu gibi özel hayatı ihlal eden bu işletme ertesi gün yerimiz müsaittir misafirlerini bekleriz yayınlarında bulundu. Gizli kameraya dikkat benden söylemesi sözleriyle paylaştı. Sapanca Villa ve Bungalov İşletmecileri Derneği Savibu Başkanı Ali Safa Alaçam yaşanan olay sonrasında iddialara ilişkin açıklamada bulundu. Alaçam, maalesef konuyu üzülerek takip ediyoruz. Bayramdan bir gün önce yaşanan bir olay ve adli süreç başlatıldı. İşletme ile ilgili dijital materyaller el koyuldu. Teknik analizler yapılıyor. Şu anda kimin suçlu, kamerayı kimin koyduğunu bilmiyoruz. Sabotaj dahil tüm imkanları değerlendiriliyor. Ben bir işletmecinin bunu aleni bir şekilde yapabileceğini düşünmüyorum ama böyleyse gerekli cezalandırmalar yapılacaktır. Sapanca yıllardır birçok işletmecimizin alın teri ve emeğiyle turizmde marka haline gelmiştir. Bir olayla bunları yok etmemek gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle genelleme yapılan yorumlar birçok işletmecimizin emeğine saygısızlık olacaktır. Adli süreç neticesinde herkes gerekeni yapacaktır dedi.
Dernek olarak denetimleri arttıracaklarını aktaran Alaçam, Sapanca'da 5000 çatı altında bungalov bulunuyor ve bunların 3000 tanesi derneğimize üye. Biz sadece resmi işletmecileri, bakanlık tarafından belgeleri olanları derneğimize üye alıyoruz. Kendi içimizde bir denetleme sistemimiz var ama bu olaydan sonra bizler de kendi aramızda huzursuzluk içinde olduk. Çünkü misafirlerimize hep mahremiyet sunduk. Biz de gerekli denetimleri daha sık bir şekilde arttıracağız. Bir özel ekiple anlaştık, tek tek gezdireceğiz. Tek bir yerde olan olay herkese yansımamalı ki oradaki olayın daha ne olduğunu bilmiyoruz diye konuştu. Neticenin adli yargılama sonrasında belli olacağını aktaran Alaçam, telefonlarımız hiç susmuyor. Bazı işletmeci arkadaşlarım eski misafirlerin aradıklarını söylüyorlar. İster istemez bu olay çıkınca ufak drama mide bulandırıyor. Hemen tedirginlik oluyor ama müşterilerimiz müsterih olsun. Aslında orada bariz belli gizli kamera gibi de durmuyor. Bir işletmecinin böyle bir şey yapabileceğine inanmak istemiyorum. Bir insan ekmek teknesine bunu yapmaz diye düşünüyorum ama tabii ki kim tarafından konuldu o da çok önemli ve merak konusu. Herkes müsterih olsun. Sapanca güvenilir bir turizm destinasyonu olmaya devam edecek. Malum bizi istemeyen bir otel zincirleri ve gruplar var. Biz bunları da değerlendiriyoruz. Son zamanlarda çok üzerimize geliyorlar. Konunun nereye gideceğini adli yargılamadan sonra göreceğiz ama her şey mümkün. Olayın yaşandığı iddia edilen bungalov bizim derneğimiz üyesi değil. Şu anda kimin yaptığı belli değil. Suçlu ortada yok. Dolayısıyla aksiyon alamıyoruz ama şunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Sapanca zaten yapı olarak muhafazakar bir toplumdur. Biz içimizde böyle insanları barındırmayız. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Öyle olduğunu da düşünmüyorum ama işletmeyle ilgili bir durum varsa da kesinlikle o zihniyetteki insanlar burada faaliyet yürütemeyecek şeklinde konuştu. Yaşanan durumun birden çok şekilde ele alındığını belirten Alaçam, ödeme yapmamak için gelen misafirler oldu ama böylesi hiç olmamıştı. Benim kafama takılan aleni belli bir kamera orada. 3 ampul var ve biri çok bariz belli ve mor bir ışık saçıyor. Herkes şüphelenir zaten bunu görünce. Umarım en yakın zamanda kimin yaptığı ortaya çıkar. Neticede onu bir başkası da oraya yerleştirmiş olabilir. Ülkede manyak ve psikopat çok. Kimin ne gayeyle yaklaştığını bilemeyiz. Daha önce bir gün kalmış biri onu oraya takıp uzaktan takip ediyor da olabilir ifadelerini kullandı.
Maalesef konuyu üzülerek takip ediyoruz. Bilgimiz dahilinde bayram arifesinde yaşanan bir olay. Adli süreç başlatıldı. Hatta işletmeyle ilgili dijital materyallere el konuldu. Teknik analizler yapılıyor. Tabii ki şu anda kimin suçlu, bu kamera kimin koyduğunu, kimler tarafından oraya monte edildiğini bilmiyoruz.
Sabotaj dahil tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Ben bir işletmecinin bunu aleni bir şekilde yapacağını düşünmüyorum. Ama eğer böyleyse de tabii ki gerekli cezalandırmalar yapılacaktır. Ancak şunu da söylemek isterim. Hani Sapanca yıllardır birçok işletmecimizin emeğiyle, alın teriyle turizmde marka haline gelmiştir Sakarya. Bir olayla da bunların hepsini yok etmemek, yok görmemek gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle genelleme yapılarak yapılan yorumlar birçok işletmecimizin emeğine ve hakkına saygısızlık olacaktır. Adli süreci beklemeliyiz. Adli süreç sonucunda çıkacak sonuca göre herkes gerekeni yapacaktır. Sapanca'da yaklaşık 4500 tane çatı sayısında bungalov bulunuyor. Bunların 3000 tanesi derneğimize üye. Bunlarla ilgili zaten biz resmi işletmeleri sadece derneğimize üye alıyoruz. Belediyeden iş yeri ruhsatı olan veya Turizm Bakanlık belgeli olan. Kendi içimizde bir denetleme sistemimiz var. Şimdi tabii bu olaydan sonra bizler de huzursuzluk içinde olduk. Misafirlerimize çünkü hep mahremiyet sunuyoruz. Kesinlikle böyle bir şey yaşamayız. Sadece buraya gelen misafirler değil, Türkiye'nin veya dünyanın neresine giderseniz ara ara yurt dışında da bu tarz skandallar ortaya çıkmıştı. En önemli şey misafir mahremiyetidir. Bizler de yeri geliyor misafir oluyoruz başka yerlerde. O yüzden biz de gerekli tedbirleri alıp incelemeleri ve denetimleri arttıracağız. Gerekli özel bir ekiple anlaştık. Tek tek gezdireceğiz. Yani çünkü dediğim gibi tek bir yerde olan bir olay bütün herkese mal edilmemeli. Ki oradaki olayın da ne olduğunu daha henüz bilmiyoruz. Valla telefonlar susmuyor. Bazı işletmeci arkadaşlarım misafirleri, eski misafirlerini aradıklarını söylüyorlar. İster istemez bu olay çıkınca hani ufaktır ama mide bulandırıcı oluyor. Hemen tedirginlik oluyor ama hani içleri müsterih olsunlar. Bir de hani gördünüz bilmiyorum. Yani 3 tane duy ampul bulunuyor orada. Orada aslında bariz belli. Hani hiçbir gizli kamera gibi de durmuyor. Yani niye böyle biri, bir işletmecinin bunu yapabileceğine inanmak istemiyorum. Yani bir insan ekmek teknesini bunu yapmaz diye düşünüyorum. Ama tabii ki kim tarafından konuldu o da çok önemli ve merak konusu. O yüzden o süreci bekleyeceğiz. Ama herkesin içi müsterih olsun. Sapanca güvenilir bir turizm destinasyonu olmaya devam edecek. Malumunuz bir de bizi istemeyen bir oteller zincirleri var, gruplar var. Yani onu da değerlendiriyoruz. Bu son dönemlerde çok üstümüze geliyorlar. Konunun nereye gideceğini tabii ki bu adli yargılamadan sonra göreceğiz ama her şey mümkün. Olayın gerçekleştirdiği iddia edilen bungalov bizim derneğimiz üyesi değil.
Yani herhangi bir eksik evrak var yok bilmiyorum ama bizim sorumluluğumuzda olan bir yer değil. Onu söyleyebilirim. Şu anda herhangi bir kimin yaptığı belli değil. Suçlu ortada yok. Dolayısıyla bir aksiyon alamıyoruz. Ama şunu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Bizim burası Sapanca zaten yapı olarak muhafazakar bir toplumdur. Biz içimizde böyle bir insanları barındırmayız. Eğer ki yani kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Öyle olduğunu da düşünmüyorum. Ama işletmeyle ilgili bir durum varsa da kesinlikle burada öyle bir o zihniyette insanlar faaliyet yürütemeyeceklerdir yani. Yani bu tarz sorunları çok yaşadık aslında. Yani ödeme yapmamak için bazı sorun çıkartan misafirler, hani ufacık bir şeyden nem kapan misafirlerin çok bana da oldu, arkadaşlarımıza oldu. Bu tarz konular çok oldu ama böylesi hiç olmamıştı. Benim sadece dediğim gibi kafama takılan şey çok alem belem belli bir kamera. Orada 3 tane ampul var. Biri çok bariz belli ve mor bir ışık saçıyor. Hani <laughs> herkes şüphelenir zaten onu görünce. Yani bu gizli kameraya da öyle bir gizli kamera konulacağını da pek düşünmüyorum. Umarım en yakın zamanda kimin yaptığı ortaya çıkar. Sonuçta oraya başka bir kişi de onu koymuş olabilir. Hani dünyada, hani ülkede manyak da çok, psikopat da çok. Kimin ne amaçla yaklaştığını bilemeyiz. Gelip hakikaten işte daha önce gelip bir gün kalmış biri onu oraya bırakıp uzaktan takip ediyor da olabilir.